Herkese merhabalar sevgili dostlar. üç Haziran Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Kocaeli'de bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Bu arada Ankara'da yayında, onu da seyredebilirsiniz. Biz biliyorsunuz hiçbir ile bir ayrım yapmıyoruz. Ee, Kocaeli'ye de Ankara'ya verdiğimiz önemi aynı şekilde veriyoruz. Ee, Ankara'da dokuz koşu var. Kocaeli'de de dokuz koşu var. Her iki ilde ikişer altılı var. Altılı sayısı aynı olduğu için, yarış sayısı aynı olduğu için birbirine hemen hemen denk planlama yaptığımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyor. Katıl üyeliği e, videonun altında gözükebilir, yoksa ana sayfamızdan bu desteği verebilirsiniz. Teşekkür desteği ise videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunmaktadır bilginize. Şimdi geçiyorum tahminlere. Saat beşe çeyrek, beş çeyrek geçe meydan dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar ilk yarışta. on bir adet e, safkan start almakta. E, bizim bu koşu için favori olarak göstereceğimiz isim Kadir Tokaçoğlu idaresinde bir numara Ayaz Defne'dir. Son yarış yedinci kasada ilk startında kumda üçüncü olmuş bir at. Şans almakta fayda var. Toparlayacaktır diye düşünüyorum. İlk kez kuma çıkacak olan Mehmet Kaya derse Buğulemim iki numara ve Ali Yıldız derse Değer Bilir üç numara. Bu koşuda net tercihler olacaktır. bir iki üç küçük kupon için ideal gözükmektedir. Ee, öncelikli olarak bu isimleri tercih ediyoruz. Geniş kupon için Nevzat Avcı ile Umudun Dünyası on numaraya bir fırsat tanıyacağım. on gün evvel kumda beşinci oldu. Bu ihtimalden ötürü bu atı burada değerlendirdim ve Salih Çelik'le on bir numara Yumurcak. O da kumda dördüncülüğü var. Bir tane çim üçüncülüğü var. İki tabelalı bir at. E, handikap puanı almış. Burada denemekte fayda var diye düşündüm bu ismi de. bir iki üç küçük kupon, on on bir ilavesi geniş kupon diyebiliriz. İkinci koşu altıya çeyrek kala şart iki üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. Ee, burada Black Volvo ile Gaz City Ekürü olarak koşu on altı adet safkan var. E, favorim Mehmet Kaya idaresindeki dengesiz dört numaradır. E, on beş gün evvel üçüncü olan safkan daha evvelki yarışlarında da üst üste tabelalarla geliyor. E, bu yarışta yani gruba baktığınızda zaten bu atın ne kadar favori olduğunu görebilirsiniz. Şart iki düzeyinde bir yarış için normalde hiç e, görmeyeceğimiz bir safkan. Ben dört numara dengesizi burada bankotek olarak veriyorum. E, sıralı ikili için bir önerim var. E, takdir edersiniz ki Ali Akgübek ederseki Tizona iki numara. O da bu grupta yine kendi belli eden bir safkan. dört arkası iki sıralı ikilisini tavsiye ederim. dört numara dengesiz, banko tek. Gelelim üçüncü koşuya, saat altı buçukta meydan dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada e, Güllü Bahçe ve e, Gülzemin iki olarak koşmaktalar. on bir adet safkan bulunuyor. E, bizim favorimiz e, kumda üçüncülük elde eden Salih Çelik'le birlikte Karagel'in yedi numaradır. İlk tercihim o. Ondan sonra arkadaşlar burada E, Mehmet Kaya ile birlikte ilk kumunda bir suyum iki numaraya fırsatlanıyorum. Kaya Ekürüsü safkanı hem de Mehmet Kaya da bindiğine göre bir beklenti vardır diye düşünüyorum. Tolga Yıldız'ın bineceği Bahtaşan burada yükselme ihtimali olan bir safkan. Geçmiş performansı iki yarışta istediğini elde edemese de e, bilhassa burada geniş kupona doğru giderken elimizi kuvvetlendirecektir. E, Güllü Bahçe beş numara Ali Akgöbek biniyor. E, yine bir diğer katı, e, Kaya Ekürüsü safkanı Fatih Sultan Mehmet Sansar'ın bineceği Gülzemin'le de ekürü. Bu arada Güllü Bahçe'nin on dört gün evvelki sentetik üçüncülüğü bence çok kıymetli. Çünkü daha evvel sentetikte ve çimde de gitmiyor gibi gözüküyordu ama sonra geldi sentetikte üçüncü oldu. Demek ki kumda da bir şeyler yapabilir. Yani burada e, yedi numara Karagelin avantajlı. E, iki numara Bir Suyun, bir numara Bahtaşan, beş numara Güllü Bahçe tercihimiz bu yöndedir arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya, saat yedide şart dört üç çıkar İngilizler bin beş yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan var. E, favorim bu yarış için Nevzat Avcı ile birlikte Flawless Power on bir numaradır. on bir gün evvel üçüncü olan safkan bu koşuda etkili olması bekliyorum Nevzat Avcı ile birlikte. on bir gün evvel dördüncü olan Tolga Yıldız'la King of the Night beş numarayı da tercihlerime aldım. Mehmet Kaya ile birlikte Full Moon bir numarada yine etkili olması beklediğim bir safkan. Burada onu da tercihlerime ekledim diyebilirim. Kalan isimlerden tuttuğunuz herhangi bir safkan varsa değerlendirmeye alabilirsiniz. Yoksa bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Özel bir tercihiniz varsa yazın, yoksa böyle bırakabilirsiniz dediğim gibi. Yani Jesse affetmez diyen varsa mesela ya da ne bileyim bir Paul Penaltse veya Stormy gibi denemeler yapmak isteyenler için olabilir. Yoksa gerek yok. İkinci altılı başlangıç ayağı orası. O yüzden özellikle üstünde durdum. Hani bu detaylar önemli. Beşinci koşu saat yedi buçukta on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin beş yüzde kuma çıkacaklar. Ee, burada izleyeceğimiz on dört adet safkan bulunuyor. Favori göstereceğim isim Mehmet Kaya ile birlikte Artax dört numaradır. Bay Yağız yine Kadir Tokaçoğlu ile ilave otuz sekiz gün evvel ikinci oldu. Bir önceki yarış galibiyet. Ali Akgöbek'le Glitter Wings altı numarayı tavsiye ediyorum. bir numara Recep Ketme ile birlikte Naduh e, burada yazılabilir. Nurettin Şen'le iki numara Tulayna da yine tercihleri alınabilir arkadaşlar. Geniş kupon için dört beş altı bir iki ilavesi söz konusu. beşinci koşudaki tercihimiz dört beş altı bir iki sıralaması olmuştur. altıncı koşu saat sekizde on altı handikap dişi dört yaşlı Araplar bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. Burada on dört adet safkan var. Benim Deli Yarim ve Zafire Sultan Ekür olarak koşmakta. üç yarıştır galibiyet elde eden Cemal Tünders'teki Pelit Sırtı iki numara burada favorimizdir. Ben açıkçası bu atın burada geçileceğini zannetmiyorum. Ee, yani tuttuğunuz herhangi bir isim varsa yazın, yoksa burayı tek geçin diye düşünüyorum. O yüzden ben burada iki numara Pelit Sırtı Cemal Tun'da bankotek olarak veriyorum arkadaşlar. Bu at burada geçilmez. Yani normal koşullar altında geçilmez. Ee, Günçe kızı iyi koşar. Gamze Elimcan iyi koşabilir. Yılma kızım iyi koşabilir. Ama hele hele kilosu da düşükken, yani elli yedi kilo onun için düşük bir kilo, Pelit Sırtı burada kazanır arkadaşlar. iki numara altıncı koşu bankotek.
yedinci koşuya geldim. Saat sekiz buçukta on beş handikap dişi üç yukarı İngilizler bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. Mi Princesa Şükran ve Kelpi Ekürü olarak koşmakta. on üç adet safkan var burada. Favorimiz yüksek kiloya rağmen bir numara Tirol Hop. sekiz gün evvel kazandı. Tolga Yıldız biniyor. Burada da kazanabilir bu at. İlave olarak Ekürler bir Princesa Şükran, Fatih Sultan Mehmet Sansar'la önereceğim. Kelpi'de de Ali Yıldız var bilginize. iki numarayı tavsiye ediyoruz. Fark etmez, Ekürlerin ikisinde şansı var ama hani bir ve iki yan yana diye hemen onu söylemiş olalım. bir ve ikinin ardından çıkacağı kumda etkili olabilir. Görkem Özçelik'le Atomic Monster dört numaraya fırsat tanıyacağım. O da burada yine iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Nevzat Avcı ile düşük kiloda Lola Summer yedi numaraya dikkat. Çıkacağı kumda etkili olabilir. Good Curry temsilcisi, Ocean Crest temsilcisi safkan. Kumda gitmesine neredeyse kesin gözüyle bakıyorum. Tıpkı e, Mendip ve Victory Gallop temsilcisi olan Atomic Monster'da olduğu gibi Lola Summer'a da bu şansı tanıyorum. Arkadaşlar bir iki dört yedi şeklinde bir oyun gayet yeterli gözüküyor. Başka bir tercihiniz varsa yazabilirsiniz. Yoksa böyle bırakmanızda fayda var. sekizinci koşuya geldim. Saat dokuzda meydan dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. on bir adet safkan var. bir numara Bol Kader Salih Çelik'le birlikte favorimizdir. sekiz gün evvel ikinci olan ve toplam üç tane kumda ikincilik elde etmiş bir safkan Bol Kader kazanmaya yakın gözüküyor diyebilirim burada. Ama tabii ki rakipler var. Görkem Özçelik'le Alateş iki numara, bunlardan birisi dört yarış koştu. Hepsinde tabela yaptı. Etkili olabilir. Ee, ilk kez çıkacağı kumda Ali Yıldız'la Berranur dört numaraya fırsat tanıyabiliriz. Ee, kendini yine nispeten ispat etmiş bir safkan. Burada Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Gülümse biraz beş numara. Ve Mehmet Kaya dersindeki Urfa Ceylan'ı sekiz numaraya fırsat tanıyacağım. Ee, ki Mehmet Kaya burada kendi safkanına biniyor. E, beklentinin de olduğunu düşünüyorum. E, kumda da gidebilir. E, sentetikte bir ikinciliği vardı. Kumda da etkili olabilir. E, kalan isimlerden Mustafa Çiçek'e gidersek Aman Yüreğim üç numaraya belki bir fırsat tanıyabilirsiniz ama böyle olursa altı atlı bir oyun olur. Bilmiyorum, altı at tercih eder misiniz bu koşu için? E, bir iki ardından dört, sonrasında beş, sonra sekiz, isteyene bir de üç numara olabilir. altı at biraz zor ama e, hani ben size sıralama olarak gene de söylemiş olayım. dokuzuncu koşuya saat dokuz buçukta şart beş dört yukarı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada e, izleyeceğimiz on dört adet safkan bulunuyor arkadaşlar. Bayonur, Serşövalye ve Altındere Ekürü olarak koşmakta. E, açıkçası bir şart beş düzey yarış ama burada kısa vade grup görmüş isimler bulunuyor. Biz de bunlardan bir favori olarak yedi numara Tuncer'le başlıyoruz. Kaysbert Haber Batur temsilcisi safkan Nevzat Avcı biniyor. otuz sekiz gün evvel en son start aldı. İlgilileri de buraya özel hazırlamış getirmiş diyebiliriz bu atı. Yani etkili performans sergilemesi zaten beklediğimiz bir durum. E, ama tabii sekiz yaşında olduğu için e, eğer sık koşsa daha fazla sorun gösterebilir ama şu anda otuz sekiz gün arayla müthiş bir durumda gelecektir diye bekliyorum. E, hemen yanına rakip olarak oğlum Zekai beş numarayı e, burada tavsiye edeceğim. Enes Bozdağ dersinde bir sürpriz tercih olacaktır açıkçası. E, dört numara Kılıç İbo bir hafta evvel galibiyet elde etti. Onu da burada bekliyorum etkili olmasını. Ali Yıldız dersteki Ulu Arat dokuz numara yine yazılması gerektiğine inandığım bir safkan.
Ve tabii bir numara Muzatcan yine burada etkili olabilir. E, dışarıda e, kalan bir Azeri damat var. Belki Azeri damatı tercih edebilirsiniz. Ben sürpriz olarak oğlum Zekai'yi burada yazmak istedim. Ama Azeri damatı yazarım diyen varsa da belki orada bir değişiklik yapabilirsiniz. Yani yedi Tuncer e, burada oğlum Zekai, Kılıç İbo, Ulu Arat ve e, Muzatcan şeklinde bir oyun ideal gözüküyor. Yani biraz sürpriz, biraz e, garanti isim bir arada karışık vaziyette diyebilirim. E, Azeri damatla ilgili de fikrimi belirttim. Yani o da burada aslında olabilir. E, ben onun yerine oğlum Zekai'den yana hakkımı kullanayım dedim ama diyorsanız ki ben Azeri damatı yazayım, onu yazabilirsiniz. İki tane e, fazladan yazmış olup alt alta çıkabilirsiniz. İhtimaller dahilinde gözüküyor. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında biliyorsunuz teklerimiz net arkadaşlar. altıncı koşuda iki numara Pelit sırtını bankotek olarak verdik. İlk altılıda yine bir tane daha biliyorsunuz gibi tekimiz vardı. O da şurada ikinci koşuda dengesizdi biliyorsunuz. dört numara iki numara ikinci koşuda dört numara dengesiz favori ve tekti. Ankara yayında izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar her zaman olduğu gibi bol şanslar diliyorum.